Aç kapalarla başlıyorum. Ellerini aktifleştirme. Ellerini aktifleştirme. Evet, küçük bir ısınma. iki üç dakikalık bir ısınma. Arkasından zaten yüksek yağ oranıyla, yüksek yağ yakımıyla egzersiz yapacağız. Önce aç kapa yapıyoruz. Evet. Harika. Küçük küçük diz çek. Bak buraya küçük küçük diz çek. Hoppa. Evet. Küçük küçük diz çek. Evet. Ayakların arkada. Arkaya çekiyorsun ayaklarını. Suyunu aldın yanına. Evet, sizin için dünkü dersten videoları hazırladım. Ve bırak. Evet, minik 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 koşmaya devam et. Parmak ucundasın. Topuklarını kaldırıyorsun. Sen devam et. Evet. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Ve harikasın. Şimdi egzersizimize bugün jumping jack'le başlıyoruz. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Önce jumping jack yapıyoruz. yirmi tekrar. İplerinizi aldınız yanınıza. İp de atlayacağız. İpiniz yoksa atlıyormuş gibi yapabilirsiniz olduğunuz yerde. Evet. Hazırız. Ve başladık. Ve yirmi. Ve hemen geldin. Yandan gösteriyorum. Lunge yapıyoruz zaten. Sık sık yaptık. Lunge'larda öne adım lunge. Evet.
Bekle yapalım. Sayıyorum, merak etmeyin. Asansör gibi iniyorsun dümdüz. Karşında bir duvar var. Dizin o duvardan ileriye gitmiyor. Diz rahatsızlığı olanlar şöyle minicik bir açıyla yapın. Evet. Harikasın. Ve son kez yaptım. Şimdi reverse lunge. Aynı hareketi geriye doğru yapıyoruz. Kalpler geliyordu. Harikasın. Sen karşıya bakıyorsun. Son dört, üç, iki, bir. Ve harikasın. Şimdi buraya bak. Ellerini yere koydun. Bel rahatsızlığı olanlar dizlerini yerde modifiye edebilirsin bu hareketi. İlk derste göstermiştim. İlk canlı yayında, kaydetmediğim yayınlarda modifiyeyi göstermiştim. Ne yapıyorduk? Hop atıyorduk. Hop çekiyorduk ya. Sen bunu, bu atmayı buradan yapamıyorsan, belin acıyorsa böyle yapabilirsin. Nasıl yapacaksın? Ayakların açık, hop, diz tekrar vurmadan, hop, diz tekrar, hop, diz tekrar, küçük vurmadan. Biz burayı alıyoruz. Hazır, başla. Dizlerin yanlara, kollarının dışına. İki tekrar daha, on bir ve on iki burada kaldın. Burada kaldın. Hop, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on ve hop kaldın. Yandı bacaklar, yattın yere. Hemen yattın yere. Biliyorsunuz her sette mutlaka bir yer hareketi oluyor ya da iki. Ayaklarını tavanlardan birleştirdin. Sit up. Karnını içeri çek ve çık yukarı.
Ve side plank. Side plank'i dümdüz yapmakta zorlananlar dizlerini büküp böyle yapabilirler. Okey, kaldırdım ve bekliyorum. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Her set bir taraf yapıyorsun. Ve döndün. Aldın ipini. elli tane. elli tane ip atlıyorsun. Ben ipimi tam açmadım. Tam açın yoksa takılıyor. beş, dört, üç, iki, bir ve harikasın. Nefeslen. Yürüyerek bu set diğer tarafa side plank yapacağız. Arkasından elli tane ip atlayacağız ve pilatese geçeceğiz. Sakin sakin, relax relax. Hadi bakalım, son beş saniye. üç, iki, bir, jumping jack. Hazır. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geldim bakalım. Hop, koydun ellerini. El plank, hand plank'tesin ve çekiyorsun. Combo pozisyon.
Ve evet, kaldın. Döndün. Minik minik lunge'lar var. Lunge'ları da yapacağız. Ve kalktık. Lunge'lar. Lunge'ları araya aldım. Bacaklarınız daha çok aktifleşecek. Hazırız. Başladık. Önünde bir duvar var. Unutma. Dizin öne gitmiyor. Dümdüz aşağı iniyorsun. Hop. Hop. Son dört. Üç. İki. Evet. Bir. Önce adım güvenliği unutma. Reverse lunge. Dimdik duruyorsun. Diz sakatlığın varsa küçücük. Hocam bu mu? Az yüklenme. Der dediğinizi duyar gibiyim. Ama Ramazan programınızda alta yazacağım. Lunge'lar on tekrar olacak. Burada yirmi tekrar. Ve son kez. Haydi bakalım. Hop, stop. O kadar da merhametsiz değilim şimdi. Değil mi yani? Haydi bakalım.
Son üç, üç, iki, son kez bir ve az önce yaptığın setteki taraf değil, diğer tarafta side plank. Modifiyesini unutma, dizlerin bükülü modifiye edebilirsin. Ama biz hiza süper, eller yanda. Yapabilenler açabilir. Son on. Ve yavaşça bırak. Hop. beş, dört, üç, iki, bir ve